Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü dersimizde altı yüz elli yedi sayılı Devlet Memurları Kanunu ile ilgili üçüncü dersimizi işleyeceğiz. Dersimizi ilk önce konu anlatımını yapıp ardından bu konu anlatımı ile ilgili soru çözümü yapacağız. Başlayalım. Asli memurluğa atama. Adaylık devresi içinde eğitimde başarılı olan adaylar disiplin amirlerinin teklifi ve atamaya yetkili amirin onayı ile onay tarihinden geçerli olmak üzere asli memurluğa atanırlar. Asli memurluğa geçme tarihi, burası önemli arkadaşlar, adaylık süresinin sonunu geçemez. Evet, asli memurluğa geçme tarihi adaylık süresi sonu neydi? Bir yıldan az, iki yıldan çok olamaz. Yani iki yılın sonunu geçemez diyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi de geldik elli dokuzuncu maddeye, istisnai memurluklar kısmına. Arkadaşlar ben slaytlarımı hazırlarken madde birden başlayıp bu şekilde sıralı gidiyorum. Sizler de bu kanunu çalışırken bu kanunu P D F olarak açıp veya önünüze çıktı olarak alıp benimle birlikte gidebilirsiniz. Benim önemli gördüklerimi slayta dökmüşüm. Eğer ki önemli görmediklerim varsa da atlatmışım. Sizler de bu önemli görmediklerimi, atladıklarımı kendiniz okuyup çalışabilirsiniz veya e, testlerde karşınıza çıkarsa bunlara ekstradan bakabilirsiniz. Örneğin bunlardan bir tanesi istisnai memurluklar. Daha önce ben bu istisnai memurlukları atlamıştım. Fakat bu kısım iki bin yirmi üç E K Y S'de soruldu. Yani aşağıdakilerden hangisi istisnai memurluk kapsamında değildir şeklinde bir soru sorulmuştu. Arkadaşlar bir ton istisnai memurluklar var. Yani bunlardan hangisi istisnai memurluktur, hangisi değildir şeklinde ben dedim kolay kolay sormaz. Fakat E K Y S'de Ö S Y M bunu sordu. Biz de buna dikkat edelim. Dediğim gibi benim atladıklarım yerleri siz de bunlara çalışabilirsiniz. Arkadaşlar altı yüz elli yedi sayılı Devlet Memurları Kanunu'nda sayılan tek tek istisnai memurluklar şunlardır. Bunların hepsini okumayacağım. İşte bunlar içerisinde Cumhurbaşkanlığı ve Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin memurlukları, bakan yardımcılıkları, özel kalem müdürlüğü, valilik, büyükelçilik, elçilik, daimi temsilcilik gibi, işte Din İşleri Yüksek Kurulu üyelikleri, Milli İstihbarat Teşkilatı memurlukları, Dışişleri Bakanlığı hukuk müşavirlikleri gibi meslekler bulunmaktadır. Bunlar istisnai memurluklar kapsamına girmektedir. Peki soru nasıl sorulmuştu? Aşağıdakilerden hangisi istisnai memurluktan biri değildir şeklinde sormuştu. Şıklar olarak da bakan yardımcılıkları, özel kalem müdürlüğü, valilik, büyükelçilik ve kaymakamlık sormuştu. Doğru cevabımız kaymakamlık olacaktı. Evet arkadaşlar, belirttiğim gibi yani ben önemli gördüklerimi anlatıyorum. Fakat bu kısmın çıkacağını düşünmemiştim. Siz de dediğim gibi tam sağlam olsun diye kendiniz ekstradan bunları çalışabilirsiniz.
Atamalarda görev yerine hareket ve işe başlama süresi. Arkadaşlar biz bunu ikiye ayırıyoruz. Birincisi aynı yerdeki göreve atananlar, ikincisi başka yerdeki görevlere atananlar. Aynı yerdeki görevlere atananlara baktığımız zaman atama emirlerinin kendilerine tebliğ gününü izleyen iş günü içinde işe başlamak zorundadırlar. Aynı yere atanmışsa. Başka yere atanmışsa atama emirlerinin kendilerine tebliğ tarihinden itibaren on beş gün içerisinde o yere hareket ederek belli yol süresini de izleyen iş günü içinde işe başlamak zorundadırlar. Arkadaşlar bu kısımda sorularda sıkça karşımıza geliyor. İşte aynı yerdeki göreve başlayanlar ne zaman işe başlarlar? Tebliğ gününü izleyen iş günü, başka yere atanırsa tebliğ tarihinden itibaren on beş gün içerisinde. Bunları unutmuyoruz. Tabii ki de savaş ve olağanüstü hallerde bu süre kimin kararıyla kısaltılabilir? Cumhurbaşkanı kararıyla kısaltılabilir. İşe başlamama halinde yapılacak işlem. Bir göreve ilk defa veya yeniden atananlardan belge ile ispatı mümkün zorlayıcı sebepler olmaksızın belirli süre içinde işe başlamayanların atanmaları iptal edilir ve bunlar bir yıl süreyle devlet memuru olarak istihdam edilemezdir. Evet arkadaşlar, bir göreve ilk defa veya yeniden atanmışsa onlar belirli süre içerisinde işe başlaması gerekiyor. Fakat bu süre içerisinde işe başlamamışsa atanmaları iptal ediliyor ve bunlar bir yıl süreyle devlet memuru olarak çalıştırılmıyor. Bunların belgeyle ispatı mümkün zorlayıcı sebepler nedeniyle göreve başlamama hali iki ayı aştığı takdirde atama işlemi atamaya yetkili makamlarca iptal edilir diyoruz. Başka yerdeki bir göreve atananlardan belirli süre içinde hareket ederek belli yol süresi sonunda yeni görevlerine başlamayanlara eski görevlerinden ayrılış ve yeni görevlerine başlayış tarihleri arasında aylık verilmemek şartıyla on günlük bir süre daha verilebilir. Belge ile ispatı mümkün zorlayıcı sebepler olmaksızın bu süre sonunda da yeni görevlerine başlamamışsa o zaman memuriyetten çekilmiş sayılıyorlar. Devlet memurluğunda ilerleme ve yükselmeler. Kademe ve kademe ilerlemesi. Kademe, derece içinde görevin önemi veya sorumluluğu artmadan memurun aylığındaki ilerlemedir. Memurun kademe ilerlemesinin yapılabilmesi için bulunduğu kademede en az bir yıl çalışmış olması ve bulunduğu derecede ilerleyebileceği bir kademenin bulunması şartları aranır. Evet, bu iki şart aranmaktadır. Mecburi olarak sürekli görevle atanan memurlardan kalkınmada birinci derecede öncelikli yörelerde bulunanlara bu yörelerde fiilen çalışmak suretiyle geçirilen her iki yıl için bir kademe ilerlemesi daha verilir. Son sekiz yıl içinde herhangi bir disiplin cezası almayan memurlara aylık derecelerin yükseltilmesinde dikkate alınmak üzere bir kademe ilerlemesi uygulanır. Evet arkadaşlar, bir memur eğer ki son sekiz yıl içerisinde herhangi bir uyarma, kınama, aylıktan kesme, kademe ilerlemesinin durdurulması gibi ceza almamışsa bunlara bir kademe ilerlemesi uygulanır.
Kademe ilerlemesi ile ilgili onay merci yine atama yetkili amirdir. Kademe ilerlemesine hak kazanamayan memurlar kurumlarınca her ay alınacak toplu onaylarla belirlenir. Kademe ilerlemesi yapmış sayılanlardan ilerlemeye müstahak olmadıkları sonradan tespit edilenlerin kademe ilerlemeleri ilerlemiş sayıldıkları tarihten geçerli olmak üzere iptal edilir. Derece yükselmesi yapılabilmesi için şu şartların olması gerekiyor. Üst derecelerden boş bir kadronun bulunması gerekiyor. Derecesi içinde en az üç yıl ve bu derecenin üçüncü kademesinde bir yıl bulunmuş olması gerekiyor. Kadronun tahsis edildiği görev için öngörülen nitelikleri elde etmiş olması, bunlar şarttır arkadaşlar derece yükselmesinin yapılabilmesi için. Yine de diğerlerinde belirtildiği gibi derece yükselmesi ile ilgili onay merci atama yetkili amirdir. Kademe ilerlemesi ile ilgili de onay merci atama yetkili amirdir. Bunları unutmuyoruz. Yer değiştirme suretiyle atanma. Kurumlarda yer değiştirme suretiyle atanmalar, hizmetlerin gereklerine, özelliklerine, Türkiye'nin ekonomik, sosyal, kültürel ve ulaşım şartları yönünden benzerlik ve yakınlık gösteren iller gruplandırılarak tespit edilen bölgeler arasında adil ve dengeli bir sistem içerisinde yapılmaktadır yer değiştirmeler. Karşılıklı olarak yer değiştirme, aynı kurumun başka yerlerde bulunan aynı sınıftaki memurları karşılıklı olarak yer değiştirme suretiyle atamalarını isteyebilirler. Bu isteğin yerine getirilmesi atamaya yetkili amirlerince uygun bulunmasına bağlıdır. Memurların bir kurumdan diğerine nakilleri, memurların bu kanuna tabi kurumlar arasında derece yükselmesi suretiyle bulundukları sınıftan veya öğrenim durumları itibariyle girebilecekleri sınıftan bir kadroya nakilleri mümkündür. Kazanılmış hak derecelerinin altındaki derecelere atanabilmeleri için ise atanacakları kadro derecesiyle kazanılmış hak dereceleri arasındaki farkın üç dereceden çok olmaması ve memurun isteği de şarttır. Memurların kurumlarınca görevlerinin ve yerlerinin değiştirilmesi, kurumlar görev ve ünvan eşitliği gözetmeden kazanılmış hak aylık dereceleriyle memurları bulundukları kadro derecelerine eşit veya daha üst, kurum içinde aynı veya başka yerdeki diğer kadrolara naklen atayabilirler. Memurlar istekleriyle kurumlarında kazanılmış hak derecelerinin en çok üç derece altında aynı veya başka yerdeki kadrolara atanabilirler. Evet arkadaşlar, memurlar en çok üç derece altındaki kadrolara atanabiliyorlar. Daha alt derecelere atanamıyorlar. Yabancı bir memleket veya uluslararası kuruluşta hizmet alma. Yabancı memleketlerin resmi kurumları veya uluslararası kuruluşlarda kurumlarının muvaffakati ile görev alacak memurlara ilgili bakanın onayı ile her üç yılda bir bakanın onayı yenilenmek kaydıyla memuriyeti süresince yabancı memleketlerin resmi kurumlarında on yıla, uluslararası kuruluşlarda yirmi bir yıla kadar aylıksız izin verilebilir.
Bilgilerini arttırmak üzere dış memleketlere gönderilme. Mesleklerine ait öğrenimi bitirerek devlet memurluğuna alınmış ve asli memur olarak atanmış olanlardan mesleklerine ait hizmetlerde yetiştirilmek, eğitilmek, bilgilerini artırmak veya staj yapmak üzere dış memleketlere kurumlarınca açılacak seçme veya yarışma sınavlarında başarı gösterenlere, dış burslara dayanılarak gönderilenlere iki yıla kadar ayrılma müsaadesi verilebilir. Gerekirse bu süre en çok bir kat uzatılabilir. Silah altına alınma. Hazarda ve seferde muvazzaflık hizmeti dışında silah altına alınan devlet memurları silah altında bulundukları sürece izinli sayılırlar. Askerliğe ayrılan memurların terhislerinde göreve başlatılmaları. Evet arkadaşlar, bu kısım sorularda sıkça karşımıza geliyor. Dikkatli bir şekilde dinleyelim. Devlet memuru iken askerlik hizmetini yapmak üzere silah altına alınanlardan askerlik görevini tamamlayıp memuriyete dönmek isteyenler terhis tarihinden itibaren otuz gün içinde kurumlarına başvurmak ve kurumları da başvurma tarihinden itibaren azami otuz gün içinde ilgilileri göreve başlatmak zorundadır. Evet arkadaşlar, bir memur askerliğe gitti, askerlik bitti. Terhis, yani o belgede yazılan terhis tarihinden itibaren kurumuna başvurabilir. Yani otuz gün içerisinde maksimum başvurması gerekiyor. Kurumları da bu başvurma tarihinden itibaren otuz gün içinde göreve başlatmak zorundadırlar. Vekalet görevi ve aylık verilmesinin şartları. Memurların kanuni izin, geçici görev, disiplin cezası uygulaması veya görevden uzaklaştırma nedenleriyle işlerinden geçici olarak ayrılmaları halinde yerlerine kurum içinden veya diğer kurumlardan veya açıktan vekil atanabilirler. Açıktan vekil atanabilecek mesleklere bakalım. Maliye Bakanlığı'nın tabii ki de izniyle ilkokul öğretmenliği, yaz tatili hariç olmak üzere, tabiplik, diş tabipliği, eczacılık, ebelik ve hemşirelik, köy ve beldelerdeki ebelik ve hemşirelik, mühendis ve mimarlık, veterinerlik, vaizlik, Kur'an kursu öğreticiliği, imam hatiplik ve müezzin gibi mesleklere açıktan vekil atanabilirler. Ders görevi, her derecedeki eğitim ve öğretim kurumları ile üniversite ve akademi, askeri akademiler de dahil olmak üzere okul, kurs veya yaygın eğitim yapan kurumlarda ve benzeri kuruluşlarda öğretmen veya öğretim üyesi bulunmaması halinde öğretmenlere, öğretim üyelerine veya diğer memurlara veyahut açıktan atanacaklara ücret ile ek ders görevi verilebilir. Ücretle okutulacak ders saatlerinin sayısı, ders görevi alacakların nitelikleri ve diğer hususlar hangisinin kararıyla tespit olunur? Cumhurbaşkanı kararıyla tespit olunur.
Birleşemeyecek görevlere bakalım. Devlet memurlarına vekalet görevi, ikinci görev veya ders görevlerinden ancak birisi verilebilir. Öğretmenlerin idari görevi bu hükmün dışındadır diyoruz. Bir memurun üstünde birden çok ücretli vekalet görevi veya ikinci görev bulunamaz. Kadroları kaldırılan devlet memurları, kadrosu kaldırılan memurlar en geç altı ay içinde kendi kurumlarında niteliklerine uygun bir kadroya atanırlar. Bunlar atama işlemi yapılıncaya kadar kurumlarında niteliklerine uygun işlerde çalıştırılır ve yeni bir kadroya atanıncaya kadar eski kadrolarına ait mali haklardan ve sosyal yardımlardan yararlanmaya devam ederler. Memurluktan çekilenlerin yeniden atanmalarına bakalım. İki defadan fazla olmamak şartıyla memurluktan kendi istekleriyle çekilenlerden veya bu kanun hükümlerine göre çekilmiş sayılanlardan tekrar memurluğa dönmek isteyenler ayrıldıkları sınıfta boş kadro bulunmak ve bu sınıfın niteliklerini taşımak şartıyla ayrıldıkları tarihte almakta oldukları aylık derecesine eşit bir derecenin aynı kademesine veya diğer bir sınıfta eşit derecedeki kadrolara atanabilirler. Evet, yalnız iki defadan fazla olmama şartı vardır. İki defadan fazla olmamak şartıyla memur eğer ki istifa etmişse tekrardan görevine dönebilir. Emeklilerin yeniden hizmete alınması. Türkiye Cumhuriyeti Emekli Sandığı Kanunu hükümlerine göre emekli olanlardan sınıfında yazılı nitelikleri taşımakta bulunanlar kanunun doksan ikinci maddesi hükümlerine göre kurumlarda boş kadro bulunmak şartıyla yeniden memurluğa alınabilirler. Evet arkadaşlar, yani diyelim ki bir memur emekliye ayrıldı. Bazı şartları, bazı kanunlardaki şartları taşımak şartıyla yeniden memurluğa alınabiliyor. Çekilme. Devlet memuru bağlı olduğu kuruma yazılı olarak müracaat etmek suretiyle memurluktan çekilme isteğinde bulunabilir. Mezuniyetsiz veya kurumlarınca kabul edilen mazereti olmaksızın görevin terk edilmesi ve bu terkin kesintisiz on gün devam etmesi halinde yazılı müracaat şartı aramaksızın çekilme isteğinde bulunmuş sayılıyor. Çekilmek isteyen memur yerine atanan kimsenin gelmesine veya çekilme isteğinin kabulüne kadar görevine devam eder. Evet arkadaşlar, çekilmek isteyen memur yerine atanan kimsenin gelmesine kadar veya çekilme isteğinin kabulüne kadar görevine devam eder. Yerine atanan kimse bir aya kadar gelmediği veya yerine bir vekil atanmadığı takdirde o zaman üstüne haber vererek görevini bırakabilir. Fakat olağanüstü mazeretle çekilenler üstüne haber vermek şartıyla bir ay kaydına tabi değildirler. Çekilmede devir ve teslim süresi. Çekilen devlet memurlarından devir ve teslim ile yükümlü olanlar bu işlemlerin sonuna kadar görevlerini bırakamazlar. Hizmet icaplarına göre devir ve teslim işlemleri için gerekli süreler yönetmelikte belirtilir.
Olağanüstü yönetim hallerinde çekilme usulü. Olağanüstü hal, seferberlik ve savaş hallerinde veya genel hayatta müessir afetlere uğrayan yerlerdeki devlet memurları çekilme istekleri kabul edilmedikçe veya yerine atanacaklar gelip işe başlamadıkça görevlerini bırakamazlar. Çekilen ve çekilmiş sayılanların yeniden atanmaları, memurlardan mali ve cezai sorumlulukları saklı kalmak üzere doksan dördüncü maddenin ikinci ve üçüncü fıkrasına uygun olarak memuriyetten çekilenler altı ay geçmeden, bu kanuna göre çekilmiş sayılanlar ile doksan dördüncü maddenin ikinci fıkrasına uymadan görevlerinden ayrılanlar bir yıl geçmeden, doksan beşinci maddede yazılı zorunluluklara uymayanlar üç yıl geçmeden, doksan altıncı maddeye aykırı hareket edenler hiçbir surette görevine geri dönemez. Evet arkadaşlar, dolayısıyla ben okudum, siz de anlamadınız. Ben de okudum, ben de anlamadım. Dolayısıyla biraz maddeleri bu doksan dört, doksan beş, doksan altıncı maddede hangi hükümler geçmektedir onlara baktım ve şu şekilde temiz bir yere çektim. Çekilen ve çekilmiş sayılanların yeniden atanmaları. Yani burada şunu demek istiyor. Usulüne uygun olarak izinli çekilenler altı ay geçmeden görevlerine geri dönemezler. İzinsiz çekilenler bir yıl geçmeden görevlerine geri dönemezler. Yani usulüne uygun olmadan çekilenler bir yıl geçmeden görevlerine geri dönemezler. Devir teslimle yükümlü olanlar ve süre şartına uymayanlar üç yıl geçmeden görevlerine geri dönemezler. Olağanüstü hallerinde çekilenler hiçbir zaman görevlerine geri dönemezler. Evet arkadaşlar, bu kısımlar sorularda karşımıza çıkıyor, unutmuyoruz. Memurluğun sona ermesi. Bu kanun hükümlerine göre memurluktan çıkarılması, memurluğa alınma şartlarından herhangi birini taşımadığının sonradan anlaşılması veya memurlukları sırasında bu şartlardan herhangi birini kaybetmesi, memurluktan çekilmesi, istek, yaş haddi, malulük yani sağlık problemi sebeplerinden biriyle emekliye ayrılması ve ölüm hallerinde memurluğu sona erer diyoruz. Evet arkadaşlar, konu anlatımımız burada bitti. Şimdi de sorulara geçelim. altı yüz elli yedi sayılı Devlet Memurları Kanunu'na göre kadrosu kaldırılmış olan memurlar kendi kurumlarında niteliklerine uygun bir kadroya en geç ne kadar süre içerisinde atanırlar? bir ay, üç ay, beş ay, altı ay, dokuz ay. Arkadaşlar doğru cevabımız D seçeneği altı ay olacak. altı yüz elli yedi sayılı Devlet Memurları Kanunu'na göre aşağıda belirtilen boş kadrolardan hangisine açıktan vekil atanamaz? Veterinerlik, Kur'an kursu öğreticiliği, şeflik, İlkokul öğretmenliği, tabiplik. Arkadaşlar bunlar içerisinde şeflik olacak. Doğru cevabımız C seçeneği. altı yüz elli yedi sayılı kanuna göre başka yerdeki görevlere atananlar atama emirlerinin kendilerine tebliğ tarihinden itibaren kaç gün içerisinde o yere hareket ederek belli yol süresini izleyen iş günü içinde işe başlamak zorundadırlar. Evet arkadaşlar, başka yerdeki görevlere atananlar on beş gün içerisinde o yere hareket ederek işe başlamak zorundadırlar. Doğru cevabımız C seçeneği olacak.
altı yüz elli yedi sayılı kanuna göre bir göreve ilk defa veya yeniden atananlardan belge ile ispatı mümkün zorlayıcı sebepler olmaksızın belirli süre içinde işe başlamayanlar ne kadar süre ile devlet memuru olarak istihdam edilemezler? bir yıl, iki yıl, üç yıl, dokuz ay, altı ay. Arkadaşlar doğru cevabımız A seçeneği bir yıl olacak. İlk defa veya yeniden atananlar belirli süre içerisinde işe başlamazlarsa bir yıl devlet memuru olarak istihdam edilemiyorlar. altı yüz elli yedi sayılı Devlet Memurları Kanunu'na göre devlet memurları asli devlet memurluğuna atandıktan sonra en geç ne kadar zaman içinde yeminlerini yaparlar? on beş gün, bir ay, iki ay, üç ay, altı ay. Arkadaşlar doğru cevabımız B seçeneği bir ay olacak. altı yüz elli yedi sayılı kanuna göre başka yerdeki bir göreve atananlardan belirli süre içinde hareket ederek belli yol süresi sonunda yeni görevlerine başlamayanlara eski görevlerinden ayrılış ve yeni görevlerine başlayış tarihleri arasında kaç günlük bir süre daha verilebilir? Evet arkadaşlar doğru cevabımız D seçeneği on günlük bir süre daha verilir olacak. altı yüz elli yedi sayılı Devlet Memurları Kanunu'na göre devlet memuru iken askerlik hizmetini yapmak üzere silah altına alınanlardan askerlik görevini tamamlayıp memuriyete dönmek isteyenler terhis tarihinden itibaren kaç gün içinde kurumlarına başvurmak ve kurumları da başvurma tarihinden itibaren azami kaç gün içinde ilgilileri göreve başlatmak zorundadırlar. Evet arkadaşlar, askerlik hizmetini yapmak üzere silah altına alınanlardan askerlik görevini tamamlayıp memuriyete dönmek isteyenler terhis tarihinden itibaren otuz gün içinde kurumlarına başvurmak zorundadır ve kurumları da başvurma tarihinden itibaren azami otuz gün içinde ilgilileri göreve başlatmak zorundadır. Yani otuz ve otuz olacak. Doğru cevabımız C seçeneği. altı yüz elli yedi sayılı Devlet Memurları Kanunu'na göre devlet memurluğundan çekilme isteyen memurlardan devir ve teslim ile yükümlü olanlar bu işlemlerin sonuna kadar görevlerini bırakamazlar. Bu zorunluluğa uymayanların yeniden atamaları ile ilgili aşağıdakilerden hangisi doğrudur? Evet arkadaşlar, devir ve teslim ile yükümlü olanlar eğer ki bu işlemlerin sonuna kadar görevlerini bırakırlarsa bunlar üç yıl geçmeden devlet memurluğuna alınmazlar. Doğru cevabımız D seçeneği olacak. altı yüz elli yedi sayılı kanuna göre aşağıdakilerden hangisi devlet memurluğunu sona erdiren hallerden biri değildir? Ölüm, memurluktan çekilme, istek yaş haddi, malulük, sağlık problemi sebeplerinden biriyle emekliye ayrılması, memurluğa alınma şartlarından herhangi birini taşımadığının sonradan anlaşılması devlet memurluğunu sona erdiren hallerden biridir. Görevden uzaklaştırma sadece belli bir süre görevden uzaklaştırılıyor. Daha sonra görevden dönebiliyor. Dolayısıyla bu değildir. Doğru cevabımız E seçeneği olacak.
altı yüz elli yedi sayılı kanuna göre yabancı memleketlerin resmi kurumları veya uluslararası kuruluşlarda kurumlarının muvaffakati ile görev alacak memurlara memuriyeti süresince uluslararası kuruluşlarda en fazla kaç yıla kadar aylıksız izin verilebilirler? Evet arkadaşlar, uluslararası kuruluşlarda en fazla yirmi bir yıla kadar aylıksız izin verilebilir. Doğru cevabımız D seçeneği olacak. altı yüz elli yedi sayılı kanuna göre kademe ve kademe ilerlemesi ile ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Memurun kademe ilerlemesinin yapılabilmesi için bulunduğu kademede en az üç yıl çalışmış olması şartı aranır. En az üç yıl değil, en az bir yıl çalışmış olması şartı aranıyor. Yani bu yanlış olacak. Doğru cevabımız A seçeneği. Diğerlerini de hızlı bir şekilde okuyalım. Bize bilgi olarak kalsın. Kademe derece içinde görevin önemi veya sorumluluğu artmadan memurun aylığındaki ilerlemedir. Doğru. Son sekiz yıl içinde herhangi bir disiplin cezası almayan memurlara aylık derecelerinin yükseltilmesinde dikkate alınmak üzere bir kademe ilerlemesi uygulanır. Bu da doğru. Kademe ilerlemesi yapmış sayılanlardan ilerlemeye müstahak olmadıkları sonradan tespit edilenlerin kademe ilerlemeleri ilerlemiş sayıldıkları tarihten geçerli olmak üzere iptal edilir. Doğru. Memurun kademe ilerlemesinin yapılabilmesi için bulunduğu derecede ilerleyebileceği bir kademenin bulunması şartları aranır. Evet, bu da doğru. Doğru cevabımız A seçeneği olacak. altı yüz elli yedi sayılı kanuna göre mezuniyetsiz veya kurumlarınca kabul edilen mazereti olmaksızın görevin terk edilmesi ve bu terkin kesintisiz en az kaç gün devam etmesi halinde yazılı müracaat şartı aramaksızın çekilme isteğinde bulunmuş sayılır. Evet arkadaşlar, bu kesintinin on gün sürmesi halinde çekilme isteğinde bulunmuş sayılır. Doğru cevabımız B seçeneği olacak. altı yüz elli yedi sayılı kanuna göre memurlar istekleriyle kurumlarında kazanılmış hak derecelerinin en çok kaç derece altında aynı veya başka yerdeki kadrolara atanabilirler? En çok üç derece altındaki kadrolara atanabilirler. Doğru cevabımız C seçeneği olacak. on dördüncü sorumuz ve son sorumuz arkadaşlar. altı yüz elli yedi sayılı Devlet Memurları Kanunu'na göre son kaç yıl içinde herhangi bir disiplin cezası almayan memurlara aylık derecelerin yükseltilmesinde dikkate alınmak üzere bir kademe ilerlemesi uygulanır. Evet arkadaşlar, son sekiz yıl içinde bir disiplin cezası almayan memura bir kademe ilerlemesi uygulanır. Yani doğru cevabımız C seçeneği olacak. Evet arkadaşlar, altı yüz elli yedi sayılı Devlet Memurları Kanunu ile ilgili üçüncü dersimizi burada bitiriyoruz. Eğer ki videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, kanalıma da abone olmayı unutmayın. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.